Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Ağustos Perşembe. Gün üzerinde 6 yarış programı var. Ben günün son yarış programı Amerika Saratoga yarışlarını değerlendirmeye çalışacağım. Dün tahmin ettiğimiz üzere yarışlar, çim yarışlar kuma alındı. Bugün için de yağmurlu gözüküyor. Hani çimler kuma alınır mı bilemiyoruz. Muhtemelen yağsa da 1-2 yani stakes yarışlar çimde koşma ihtimali var. Özellikle 8. koşu. Değerlendirmelerime gelecek olursam birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak. Saat 20.44'te 1100 metre çim pistte maiden koşuda 9 atı izleyeceğiz. Buradaki önceliğim ilk kez koşacak olan 425 bin dolarlık safkan 7 numaralı Letter Perfect ile başlayacağım. Aygır'ın aşım bedeli 15 bin dolar olmasına rağmen safkan 425 bin dolara satın alındı. Hazırlıkları iyi. Joel Rosario ile favorim 7 oldu. Sonra 3 numaralı Bir Run. O da yüksek bedelli atlardan biri, 460 bin dolarlık bir at, henüz daha meydandan çıkamadı. 7'nin ilk rakibi 3. Son olarak da 1 numaralı Site I diyeceğim. Tyler Gaffalione ile son sırada öneriyorum. Çim'de koşarsa yarış sıralamam 7, 3 ve 1. Kuma alınacak olursa 2 numaralı Zeko Diabo, 5 numaralı Mams Pom Manning temsilcisi ve yine 9 numaralı Forestal temsilcisi. Kumda iyi koşması muhtemel atlar kuma alınırsa yarış. 2, 5, 9'u da ilave edin. Zaten kuma alınırsa söylediğim 7, 3, 1'lerden biri veya birkaçı çıkma ihtimali yüksek. İkinci koşu da çim pisti opsiyonel satış koşusu 2200 metre mesafede 10 kısrak yarışa kayıtlı. Birinci koşuda zaten 9 numara yedekte. Burada da 8, 9 ve 10 yedekte. Muhtemelen yine çıkan atlar olacak. Burada her halükarda hani çimde de koşsa, kumda da koşsa 5 numaralı Aspen Grove'u tek olarak öneriyorum. Baktığımda çok daha zorlu rakiplerle grup koşular koştu. 1 numara gibi 1 numara Be Your Best Step grup koşular koştu. Dediğim gibi koşarsa 5 numara banko diyorum. Eğer yarıştan çıkacak olursa muhtemelen rakipleri de çıkar. Hani 1 numarada çıkar kuma alınacak olursa. 3 numaralı Peak Popularity, 7 numaralı Dreaming of Mo ve 4 numaralı Avenue Neil sizlere önereceğim atlar olur. Kuma alınırsa şayet ve 5 numara koşmazsa ikinci koşuda 5 numara banko diyorum kısaca.
Üçüncü koşu ile yedili plase başlayacak. Saratoga'da 1200 metre kum pistte opsiyonel satış koşusu. 3 ve 5 numaralı atlar 45 bin dolara satılık. Buradaki önceliğim 8 numaralı Caldo Candy olacak. Luis Rivera ile benim favorim 8. Son yarışını bu pistte 5 boy farkla kazandı. Toplam 6 koşusu var. 8 numaranın 5'i bugünkü jokey ile bugün içinde kazanmaya yakın. Sonra 3 numaralı Dafuski Island Irad Ortiz'le 8'in ilk rakibi. 7 numaralı K-Point Manuel Franco ile 678 gün arası var ama çok iyi bir orijine sahip. Hazırlıklarını çok da beğenmedim ama yine de yazmakta fayda var. Son olarak da 4 numaralı Jack in Bury diyeceğim. Şahane bir performans sergiledi. 8 kez koştu. 6 birincilik bir plasesi var. Ama bunları baktığımızda hepsi Finger Lakes pistinde koştu bu biniciyle. Yani bu Saratoga'da kazanması pek de kolay olmayacak. Yani iyi de koştu Finger Lakes'te, zaten totosuna baktığımızda belli. Ben son sırada önereceğim. Üçüncü koşudaki sıralamam 8, 3, 7 ve 4 oldu. Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlayacak saat 22.27'de. Dişilere ait maiden koşu 1300 metre kum pistte 9 safkan mücadele verecek. Buradaki sıralamam ise şöyle. İlk kez koşacak olan 1 numaralı Good Mission Kendrick Carmouche'la benim favorim 1. Sonra 5 numaralı Dancing Lina Dylan Davis'le, ki kazanma oranı çok çok formda Dylan Davis bu sezon. Sonra 4 numaralı Arina Ryan, 9 numaralı Mary Union Ivy, Katie Davis'le olsa da yine sürpriz öneriyorum. Son olarak da 2 numaralı Trouble Luck diyeceğim. 4. koşudaki sıralamam 1, 5, 4, 9 ve 2 oldu. 5. koşu yine çim pist, koşup koşmayacağı, yani çimde koşulup koşmayacağı belli olmayan 1700 metre çim pistte 13 tay yarışa kayıtlı olsa da burada 10 tay koşabilecek en fazla. Kuma da alınırsa muhtemelen daha da çok çıkan at olacak. Son yarışını birlikte koştu birçok tay 2, 3, 4, 6, 7, 11 numaralı taylar birlikte koştular. 1200 metreydi yanlış hatırlamıyorsam. Bugün 1700 metrede koşacaklar. 3 ve 4 at başı oldu ikincilikte. Burada ben çim veya kum olsun fark etmez. Tek olarak önereceğim safkan AGF tablosunda favorisi 4 numaralı Richie Avi olacak. Irad Ortiz'le Repole Ekürüsü'nün safkanı ki kuma alınırsa şansı daha da artacağını düşünüyorum.
Her iki pistte de 4 numara için tek diyorum. Tabii 3 numara zaten at başı oldu ve çok da zorlanmadı o yarışta. Keza 2 numara iyi bir orijine sahip. Bugün bir beyaz bayrak ayna deneyebilir 1700 metrede. 12 numara ilginç orijiniyle sürprizi yapabilir. Kuma alınacak olursa yarış ve çıkacak olursa muhtemelen çıkar bu söylediklerim 3, 4, 2 çıkan olabilir. 2 çıkmaz da. Kuma alınacak olursa 4, 8, 2, 12, 13 ve 7 notlarıma yazdığım atlar şayet yarış kuma alınırsa ve 4 koşmazsa. 6. koşu 1900 metre kum pistte şartlı koşu, toplam 8 safkan yarışa kayıtlı. Buradaki atlara baktığımda hani ön plana çıkarabileceğim bir at bulamadım ben. Gün üzerinde baktığımızda büyük favorilerden biri 3 numaralı One S Spray. %75, %55 AGF oranı var. Son iki yarışını kazandı. 77 gün arası var. Ben çok da güvenemedim. Burada hepsinin gelir olduğunu düşünüyorum. 6. koşuda hepsi diyorum. 7. koşu 1600 metre kum pistte şartlı koşu. Toplam 10 atı izleyeceğiz. Burada da ön planda 2, 3 ve 9 numaralar ön planda. Zaten son yarışını birlikte koştular. 1, 2, 3 yaptılar. Fotoladılar. Yani 3'ü de foto oldu. 9 numara kazandı o yarıştı. Ben burada bunların haricinde bir at, o da 4. at bakıyorum AGF tablosunda. 10 numaralı Baldızar'dan bahsediyorum. 68 gün arası var ve ondan önce de yaklaşık 460 gün ya da 400 gün bir arası vardı. Yine de 4. olmuştu. 2 ve 3 numaralı atların arkasında 4. olmuştu o yarışta. Bugün için daha hazır olacağını düşünüyorum ve yarışı kazanacağını düşünüyorum. 7. koşuda 10 numara için tek diyorum arkadaşlar. 5 numarayı da muhakkak bahislerinize yazın derim. 5 numaralı Curlins Wisdom'u. 8. koşu grup 2 dişilere ait 2400 metre çim pistte muhtemelen çimde koşar diye düşünüyorum. 2 ve 7 ekürü, yine 4 ve 6 numaralar ekürü koşacak. Birçok kez birbiriyle koştu bu safkanlar. Bazen geçildiler, bazen geçtiler. Mesela 3 numara 6 numaraya bir geçildi, bir defa daha geçti. Yani sık sık birbirleriyle karşılaşıp ve birbirlerine çok da üstünlük sağlayamadılar şu ana kadar. Dolayısıyla bugün de öyle olacağını düşünüyorum. Zor bir yarış olacağını düşünüyorum.
Burada ayrım yapmadan bir dahil hepsini öneriyorum. Hepsini yazmanızı öneriyorum. Eğer tek yazmak gerekirse de benim buradaki favorim 5 numaralı Eternal Hub oldu. 293 gün arası olsa da çok başarılı bir ekürünün safkanı. Ya 5 tek ya da hepsi diyorum 8. koşuda. 9. koşu 3 yaşlı tayların maiden koşusu. Bakıyorum 4 yaşta varmış 3 numara. 1700 metre çim pistte. Burada da çok yedek atlar var. Çok çıkan atlar olacak. Hele ki kuma alınırsa daha da artar bu sayı muhtemelen. Burada 4 at değerlendirmemi aldım. Zor bir koşu. Önceliğim Fraven Pratt idaresindeki 4 numaralı Dance on Air. İlk iki yarışında beklentilerin altında kaldı. Bugün için bu rakiplerin yanında benim favorim oldu 4. Sonra 9 numaralı Just Hurt pek tutulmuyor ama fena değil. Yani 8.liği bile yakın, 4-5 boy kazananın gerisinde olmuştu. Irad Ortiz'in tercihiyle de 9 numara benim ikinci atım oldu. Sonra 12 numaralı Koç Seza 295 gün geri alınıp tekrar hazırlandı Manuel Franco ile yazın derim. Son olarak da yine arası olan Joel Rosario idaresindeki 3 numaralı Bomb Square diyeceğim. 9. koşudaki şans verdiğim atlarda 4, 9, 12 ve 3 oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere diyorum. Muhtemelen yarın Bursa için olacak. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.